Açıl.
Kahramanımızı en güzel şekliyle karşılayacağız. Azerbaycan Milli Halk Kahramanı Hüseyin İbad Hüseynli aramızda. İbad Hüseynov aramızda. Azerbaycan Milli diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Başdanışmanı Erkan Toprak arkadaşlarımız.
İbad Hüseyin milli kahraman, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz, merhabalar. Size emanet buralar, size emanet buralar. Da olsa merdinen konuş. Kaleden kaleye kurşun atılmış, yurduna konuş.
Vekilimiz Sayın Aziz Aydınlık, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilimiz Sayın Etnan Arslan ve Adana Büyük
En güzel açılışlarından bir tanesine Çukurova'nın kara çocuğu Soner Çetin sayesinde
Park ve heykelini dikme şerefine nail olun. Biz birlikte büyük bir aileyiz. Dünya Avşarlar Derneği ailesi olarak Dünya Avşarlar Derneğimizin Sarıçam Kıymetli Başkanım, şahsınıza, ekibinize ve bütün kardeşlerimize katılımları dolayısıyla teşekkür ediyorum. Aziz milletime helal olsun. Bu güzel anıda hepimize hayırlı olsun, saygılar sunuyorum efendim.
Efendim konuşmalarından dolayı Dünya Avşarlar Derneği Genel Başkanı Sayın
Sayın ilçe başkanları, sayın milletvekilleri, bugün gerçekten böyle bir yerde konuşmak benim için çok çalışacağım ki sözlerimi halkın anlayacağı Türk elçilerini, Türk hava yollarını basarak dövmesini gücümüz dersi Türkçe. Çalıştığı bu dövrde Hüseyin'i önemlidir bizim için. Harika malik Adana'mız var. 2 milyon dediğim o terörcü Monte Merkiyan'ı imhalında Ulu Önderimiz Haydar Əliyev.
Soner bəy. Dostum mən yəni genə mən deyirəm, qəhrəmanlar savaşmağı öyrəndi, konuşmağı yox, amma prosta belə yerdə konuşmağı yəni zoram, yəni var etsin. Allah sizi her zaman bizim birliğimizi korusun. Prosta o kadar böyle yani böyle bir şeyler yapılacak. Ama bunu bizim Türk milletimiz böyle yani benim için yap. Yani ben savaşta bir yol. Allah sizi var etsin. Siz benim Türk milleti, Türk sever hepimiz çalış.
Da görürsünüz değerli kardeşlerim. Şimdi biz de Büyük bir açılışa hazırlanıyoruz. Biraz kreş temeli atacağız. Onlarca işimiz var, yapacağız. Yarın saat 12'de.
Değerli konuklarımız, özellikle Azerbaycan'dan, can Azerbaycan'dan gelen bu değerli heyetin sevgili fertleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmacıların hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hakikaten aranızda zannet ulusal marşımızı, milli marşımızı dinlerken tüyleri diken diken olan bir tek kişi olmayan bir tek kişinin bulunduğunu düşünmüyorum. Ben kendileri sundular, ben de hay hay baş üstüne seve seve dedim. Yaşarken teşekkür etmek istiyorum. Bir onur, bir de tabii avukat olunca, hukukçu olunca biraz daha anlam kazanıyor.
Hazır mıyız? Çukurova hazır mıyız? Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çukurova'da İbad Hüseynli Parkı'nı hep birlikte açıyoruz. Ve kocaman alkışlarla efendim.
Bir saniye başkan. Çek çek. Birini çek, birini çek. Açıl.
Vallahi sana
Çok güzel bir inisiyatif kullandınız. Sağ olun, var olun. Sizin duygularınızı da
Ben teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten hayatımda en mutlu olduğum günlerden birini yaşıyoruz. İbad Hüseynli gerçekten çok büyük bir kahraman. Çok değerli bir kardeşim benim. Çok seviyorum. Şuşa'da cephedeyken bile video çekip bana gönderecek kadar bize değer veren bir öz kardeşim gerçekten. Azerbaycan, can Azerbaycan'ımızın da bugün bağımsızlık yıl dönümü 1991 18 Ekim, bugün tam 31 yılı doldurmuşuz bağımsızlıkta. Tabii milli halk kahramanımız iki tane çok önemli geldi İbad kardeşim de buyur. Şeref verdin kardeşim, hoş geldin.
İki tane çok önemli madalyayla onurlandırılmış Cumhurbaşkanımız tarafından en son Qarabaq zaferinden sonra gerçekten bizleri çok duygulandırdı. İki şehidimize bir de yaşayan tek kişi bu madalyayı alan İbad Hüseynli kardeşim oldu. Biz de onun adına bir şeyler yapalım. Burada Çukurova ilçemizde, Adana'mızda ismini yaşatalım. Azerbaycan, Türkiye iki devlet tek milletiz ama bunu pekiştirelim. Bu kardeşliğimiz burada konuşulsun. İbad kardeşimi de Çukurova'mızda, Adana'mızda misafir edelim istedik. Ve bu parkı yaptık. Bugün de Azerbaycan'ımızın bağımsızlık yıl dönümünde, 31. bağımsızlık yıl dönümünde ve aynı zamanda İbad Hüseynli kardeşimin de doğum gününde çok güzel bir tesadüf olmuş. Doğum gününde bu açılışı gerçekleştirdik. Gerçekten çok mutluyum. Türk dünyasından, Azerbaycan'dan gelen çok önemli kişiler var, heyetler var. Hepsine ayrı ayrı hürmetlerimi, saygılarımı sunuyorum. Tüm Azerbaycanlı kardeşlerime buradan selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Bir kardeşleri burada ne emirleri olursa da her zaman bekliyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.